Yapalım deneyimizi. Bir daha. Elimizi alalım. Al. Evet, mesajımız var mı?
Yumruk vurunca Ramos gibi, elimizi alınca Kante gibi.
Vay güzel. Aras vur bakalım. Bir daha. Aras az sert vur ya. Belki içine girecek. Vur Aras. Evet, elle almaya çalışalım. Vay güzel. İyi olmuş. Evet.
Tatlı değil. Yılan da elinden.
Çok güzel. Teşekkürler. Şimdi mısır nişastası ve su. Asım yumruğunu vur bakalım. Bir daha vur be Asım. Evet. Bir de alalım öyle yumuşak davranalım.
Tamam.
Yumuşak davranınca alabiliyoruz. Al bakalım, havaya doğru kaldır.
Bir dakika hocam.
<laughs> Kaldır kaldır. Güzel. Evet.
Bizi çekemeyen tespih çeksin hayırlı cumalar.
<laughs> Güzel. Davut vur bakalım. İyi vur Davut. Bir daha vur. İşte bu be. Al bakalım. Yumuşak davranınca alabiliyor muyuz? Evet. Aldık bildiğin. Evet.
Şey diyeceğim.
Sözümüz var mı?
Ne kadar sakin, o kadar yumuşak. Demek ki iyiliğe karşı iyilik.
İşte bu kadar. Güzel. Hikmet başla. Of, bir daha vur Hikmet.
Hocam
Yapıştı. Bir daha. Tamam. Al bakalım, alabileceğim mi?
Elim koptu hocam.
Oo, alabiliyorsun bak yumuşak davranınca. Var mı bir şey? Mesaj var mı?
Sedat Hoca'yı sonsuz seviyorum.
<laughs> Olur, güzel. Evet, yapalım Ela. Güzel, bir daha.
Hocam ilk seferi
Bakalım alabiliyor muyuz? Güzel. İşte bu kadar. Teşekkürler.